Herkese merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte emojilerle ünlülerin şarkılarını tahmin etmeye çalışacağız. Ve YouTuber'lar da var. O zaman hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın. Aç.
Bu videomuzda emojilerden şarkıları tahmin etmeye çalışacağız.
Bak Manifest, Pozizi, Gamze Kartal.
Bakalım yirmi beş sorudan kaç tanesini bileceksiniz?
Evet. Bu ne?
İlk soruyla başlayalım.
Ee, ne olabilir ki?
Anlamış benim bebeşim ama.
Bay bay bebek.
Aa.
Aa, bye bye bebekmiş. Bebek, bye bye bebek.
Aa, nasıl?
Bu soru çok kolay. Hemen bulabilirsin.
TikTok.
Aa, TikTok.
TikTok kanka.
Aa, şey. TikTok tamam, şarkı öyle var mı?
Evet, TikTok.
Aa, TikTok. Kardeşim bildi ya.
Papatyalar verdim sana tatlım çektin.
TikTok.
Çektin, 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 çektin.
TikTok.
Sevmiyor çıktı.
Bakalım şarkı bulmaca oyununda ne kadar iyisiniz.
Bunu ben bileceğim. Aa, uyku tahmin.
Rüyamda.
Uyku aa, peri. Uyku.
Rüyamda Periko.
Aa, rüyasında beni arıyormuş.
Rüya.
Evet evet onu buldum buldum.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz de bunu biliyorsun.
Güçlüyüz ve bunu biliyor. Tap bak çabuk. Aa, aşağıdakilerde hangi...
Aşağıdakilerden hangisi Manifest'in şarkısıdır?
Aa, hayır.
Zamansızlık, zamansızlık, zamansızlık ya başta.
Aa, evet, zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız.
İnik kalça. Zamansızlık ilk başta sandım
Sizce bu Semicenk'in hangi şarkısı olabilir?
Ee, çık, aa, çıkmaz bir sokakta, öyle bir şarkı var ya, çıkmaz bir sokakta var ya, bak de çıkmaz bir sokakta.
Çıkmaz bir sokak.
Tamam, buldum.
Ne bileyim ben ya.
On numara.
Aa, bak kapıda ne yazıyor?
On numara.
On numara ya.
Lan ne oldu?
Biri arıyor.
on numara.
Kapa kapa kapa.
Aa, boş ver. Dur, kapa aşkına, kapa kapa. Mis belirdi.
Numara.
Eski yapım.
Perde.
Bence bu şarkıyı bulabilirsin.
Perde.
Aa,
Sana güveniyorum.
Ben biliyorum hepsini.
perdeni geç bile kaldım. İnan tutundum, tutundum.
İnan tutundum. Yaşamaya.
Pozizi.
Poison.
Perde.
Perde.
Çok güzel.
Pozizi.
Bildim. Baştan ben bildiğim için ben kazandım.
Yo.
Ben kazandım.
Ben kazandım ya, ben söyledim.
Sana bir ipucu.
Aa, kalp atışı. Bak bunu bak ben bildim ben.
Bu bir YouTuber'ın şarkısı.
İlk önce ben kalp atışım Gamze Kartal'ın şarkısı.
Kalmadı. Ama bu hiç kaldı kaldı bu kız.
De böyle yapıyor.
Kalp atışı.
Kalp atışım.
Ben küstüm. Hayır.
Bunu senin bilmen lazım.
<laughs> Alacağım ya.
Bir daha asla müzik dinlememek veya bu videoyu beğenmek.
Videoyu beğenmek.
Hangisini yapmak istersin?
Of, beğeneyim arkadaşlar. <laughs> Ya zaten beğenmişim.
Beğenmişiz. Of.
Siz de bu videoyu beğenin arkadaşlar.
Bu şarkıyı bulmak biraz zor olabilir.
Dur şöyle.
Aa, nasıl? Dur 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 aşkım. Ee,
Aa, diş, diş.
Isırırım.
Isır, ısırır. Bunu zaten bilmiyorum.
aa,
Harbiden de seni ısırır.
Böyle bir şarkı var mı?
Hayatım vardı ya.
Aa, mavişim mavilendim.
Unutma, videonun devamında
Mavişim mavilendim bu değil mi?
Galiba.
Kapına kilitlendim.
nazar.
Nazar.
Aa, nazar.
Değmesin nazar, değmesin nazar.
Nazar. Nesin nazar? Şimdi ok.
Bakalım bunu kimler bilecek.
Ç ok.
Çapardon, çapardon.
Ça.
Aa aşkım çok pardon.
Ça.
Don ben o mu? Ne bileyim.
Ok.
Çok pardon.
Çok pardon.
Hey, ben kazandım.
Kazandım. Çok pardon.
Ben kazandım.
Bravo. Ee, bal.
Emojilerle anlatılan şarkıyı tahmin et.
Ee,
Aa şey, e, bağlanıyor. O nasıldı? Hani Meryem'in şarkısıydı.
bal bir de şey var. Kuru böceği.
Bal böceği.
Aa, bal böceği ya. Of ya.
Beklemeden
Bal, bal böceği. Bunu çok bilmiyorum zaten. Ee,
En sevdiğin şarkıcıyı yoruma yaz.
Gamze Karta.
of.
Gamze Karta.
Neyse ben de bir Gamze Kartı diyeyim zaten. <laughs>
Of ya bir de değil.
on üçüncü soru, şarkıyı tahmin et.
Şarkı tahmin et.
Gece mi ne?
Ee, camdaki per, camdaki a
Balkon.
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 Balkon kazandım.
Nasıl biliyorsun ya?
Çok iyi.
Ha böyle bir şey vardı ya, bir tane akım, akım vardı ya böyle.
Aa, hani Şevşenko'yu, hani Şevşen, ya evet işte o Şevşenko mu ne işte o.
Unuttum ismini, unuttum ismini.
Ama telefonum gitti.
Podesentar.
Aa, Podesenta.
Ya işte o.
Evet, böyle Podesenta.
Polis Center.
Bunu biliyordum ama unuttum ismini.
İşte o. Evet ben de. Ondan.
Bu şarkı grubu çok popüler.
Aa, böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Aha, hani ben alkış yok.
Aa evet, sana alkış yok. Anca finger snap, snap, snap.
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 Snap, snap.
Evet, snap.
Sana alkış yok anca finger snap.
Anca finger snap. What's next?
You not güzel outfit yakışıyor.
Sana bir ipucu.
Şimdi e,
Bu Amo dokuz yüz seksen sekizin şarkısı.
halı, e, saat, geri. Ne olabilir ki?
Ya.
Sar zamanı geri.
Saat zamanımız nasıl diyorum ya?
Azar zamanımızı geriye, geri, geriye.
Bir geriye, geriye, geriye,
Aa, aa sana artık, aa, hani sana artık, artık, e, aa, aa.
G. Aa sana artık e, Poison şarkısıydı bu.
Ya işte ya.
Y.
Ye.
Evet Y.
Birileri tanışırsın artık.
Şimdi artık yalan yok Y.
Kazandık ama ismini unuttuk.
Katılsın. Ee, el, el el tutuşmak bir de uçmak mı ne?
Buraya kadar izleyenler en sevdiği şarkıyı yoruma yazsın.
Helikopter mi?
Kardeşim Helikopter.
Kardeşim helikopter.
Aa,
Aa.
nasıl unuttuk?
Kardeşim helikopter.
Pat pat.
Kapat.
Bakalım Çakal'ın bu şarkısını
Aa,
Oh, vallahi dilimin ucunda.
kimler bilecek?
lan benim dilimin ucunda.
Ee,
Evet.
Lollipop şeker olan.
Al işte ya.
Şeker oğlan.
Of.
Aman şeker olan.
Ben zaten bu şarkıyı bilmiyorum.
Ben bileyim.
Emojideki adam neyin kenarında duruyor?
Uçurumun.
Uçurum evet.
Evet. Uçurumun kenarında.
Yani uçurum.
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 Kendi başıma
Evet, uçurumdaydım.
Dertler bir Lvbel C beşin bu
Haha.
Aa, hani ha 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 ha.
şarkısını kimler bilir?
Gülüyorum size en tepeden.
En tepede. Evet evet sen bildin sen bildin.
İlk ben bildim.
Evet ilk sen bildin arkadaşlar.
Ha ha ha.
Ha ha ha. Gülüyorum size en tepeden.
Gülüyorum size
En tepeden. Şarkı tahmini et. Çiğ köfte ayran. Ne olabilir ki?
Aa, hani çiğ köfte hayran, ben sana hayran.
O mu?
Evet hani ben sana hayran. Bak şimdi çıkacak o. Te, te bak o çıktı.
Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran.
Çiğ köfte ben sana hayran.
Bu nasıl şarkı lan? Kesin milyon izlenmiştir bu şarkı o kadar keşfettiğine göre.
Oho.
yirmi üçüncü soru. Bu biraz zor.
Şu sesini biraz kısalım.
Hani Van'dan ara o, o uşak var ya işte o çocuk.
Emin misin?
Düşerim sen, bayılırım sen.
Bayılıyorum sana.
Bayılıyorum sana.
Tanımayayım.
Bunu da bilmiyorum ben lan.
Ben de bilmiyorum.
Uykusuz geceler. Geceler aram oldu olmasın? Bak bu aralar.
Bilmeyeyim.
Kesin öyle. Ya da uykusuz geceler gibi bir şey.
Uykusuz geceler.
Ah, <laughs> tahmin ettim.
Bildin.
Uykusuz gecelerin sebebi
Ama şarkıyı bilmiyorum maalesef. Nasıl tahmin ettim ben de bilmiyorum. Uyku soru işareti. Uykusuz soru işareti.
Uykusuz ben diyeyim direkt.
Yok ya. Soru, soru işareti de var burada.
Uyudun mu?
Uykusu uyudun mu?
Bu nasıl şarkı ya?
<laughs> Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bu arada. Şarkıyı tahmin et.
Aa, aa şey, beş Nisan bu arada benim doğum günüm.
beş Nisan. beş Nisan evet. beş Nisan öyle bir şarkı var mı ki? Aa varmış.
beş Nisan.
<gasps> Vardı. İşte ya evet.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum yani.
Bu arada beş Nisan benim doğum günüm.
Evet. Sanki sana çıkarılmış bu şarkı.
Habibi. Evet.
Ee, fotoğraf çekmek. Aa, bu ne?
Habibi.
Habibi koptu Dubai, Dubai.
Dubai.
Evet tam diyecektim Dubai ya.
Aa. Sen de
Bizden birileri götürmüş onu.
ee, yani yemiş.
Yani kötü olmuş.
Yemişler mi
Dur kaçma mı?
Son soru. Kaç tanesini bildiğini yoruma yazmayı unutma.
Dur kaçma bence. Dur dinle. Bu olmasın. Bu olabilir arkadaşlar.
Dur gitme.
Ha dur gitme. Ama ben demiştim dur gitme sana. Ben demiştim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız
Çok çabuk bitti. Ve çok az verdiler Gamze Karta'yı. Ben Gamze Karta için.
Ee, sonuçta herkesin arkadaşlar böyle.
Of.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarda en sevdiğiniz şarkıyı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.